Kerim Şef'le beraber tava yapacağız.
Evet. Tokat tava.
Tokat tava.
Evet.
Çok güzel bir ortam şefim. Ortadan ırmak akıyor.
Evet.
Tokat'ın lezzetli sebzeleri, kuzu eti.
Tokat'ın yerli kuzu eti, Tokat'ın e, yerli kuzusu, karayaka, sebzeleri, patlıcanı, biberi, tokat biberi, meşhurdur tokat biberimiz.
Evet.
Hepsini karıştırıp bir yemek yapacağız. Tokat tava yapacağız.
Tava yapacağız. Tava. Bu tava farklı bir tava. Elimde tutmuş olduğum tava tarihi eser. Bakın şurada yazıyor tarihi. bin sekiz yüz doksan yedi.
Lezzeti de zaten tavadan geliyor.
Bakır.
Bakır tavadan geliyor.
Tokat'ta yemeklerin tavaları var.
Evet.
Kapları var, tencereleri var ama hepsi bakırdan.
Hepsi bakırdan ama şekilleri farklı. Genelde bunu e, tokat kebabının ocağın altında pişiriyorlar. Kebabı yaptıktan sonra sebzeyi koyuyorlar. İşte etin, sebzenin, sarımsağın, biberin lezzeti bunun içine akıyor.
Oo.
Ve orada pişiyor.
Tokat kebabının altında pişiyor şefim.
Evet.
Onu da size programımızın ilerleyen kısımlarında göstereceğiz. Şimdi şefim hemen yapmaya başlayalım. Tokat tava nasıl yapılır? Hep beraber görelim.
Evet.
Malzemelerimiz yerli patlıcan, patates, soğan, domates, tokat biberi. Bizim köy biberi diye bildiğimiz biber, tokat biberi, kapya biber, kuzu eti ve kuyruk yağı bol.
Evet.
Ve baharatlarımız var.
Pat- patlıcanlarımızı küp küp doğruyoruz.
Patlıcanları küp küp doğruyoruz. Kuyruk yağı var, ilave tereyağı var.
Evet. Hepsinin lezzeti ayrı. Üstüne de kebap yağı dökeceğiz.
Oy oy oy. Şimdi patatesimizi doğruyoruz. Ondan yine aynı şekilde küp küp.
Evet, aynen küp küp.
Şimdi biberleri doğruyoruz, soğanları doğruyoruz.
Biberleri doğrayacağız. Aynen.
Tokat biberi.
Evet, kapya biberimiz var. Kuru soğanımız var ve sarımsak.
Karıştırma kabımızı alıyoruz.
Şimdi buna baharatlarımızı atıp karıştıracağız. Ee, altına sebze, ortasına et, üstüne tekrar sebze, üstüne kuyruk yağı, tereyağı ve domates.
Oh.
Sonra da fırına.
Şiir gibi anlatıyor şefim. Şiir gibi anlatıyor. Sebzeleri baharatlayalım.
Tuz, çeşni baharat, tatlı toz biber, karabiber,
Karabiber. Kekik.
kekik, son olarak da pul biber. Bunları harmanlayacağız.
Sebzeyi baharatlıyoruz ama eti baharatlamıyoruz.
Evet.
Etin baharata ihtiyacı yok çünkü.
Yok. Evet. Kuzu eti olduğu için.
Çok lezzetli. Yerli et. Tokat'ın eti de çok lezzetli. Sebzesi de.
Evet.
Şimdi bakın az önce tarif ettiği gibi şefimin döşüyoruz.
Evet.
Tavanın altına sebze. Üstüne kuzu eti. Kuzunun neresi?
But. Kuzu butu.
Kuzu butu.
Evet. Daha yumuşaktır orası.
Kuşbaşı.
Kuşbaşı.
İri kuşbaşı hatta.
Evet. O küçülecek piştiği zaman.
Kuzuları doldurduk. Şimdi tekrar sebze.
Tekrar üstüne sebzeyi koyacağız.
Tokat tava başka bir tava. Daha önce çok tava yaptım. Özellikle Güneydoğu'da. Kilis, Hatay, Urfa. Orada genelde kıymayla yapılıyor.
Kuyruklarımızı,
Burada etle yapılıyor. En üstte kuyruk yağı.
kuyruk yağını koyduk.
İşin sırrı sanırım burada.
Evet. Lezzet orada.
Şimdi köpük köpük.
Tereyağı.
Tereyağı, doğal tereyağı belli.
Evet.
Tereyağımızı koyduk. Şimdi üzerine sarımsaklarımızı ekliyoruz. İri iri doğramadan.
Evet. Bütün atıyoruz sarımsakları. Ve onun üstüne de domates.
Pişerken domatesin suyu aşağı doğru akacak. Su kullanmayacağız mı?
Su yok, kullanmayacağız. Kendi suyuyla pişecek.
Tokat tava hazır.
Evet. Şimdi fırına gidecek. Fırın
Evde denerse izleyicilerimiz bu tarifi. Kaç dakika kaç derecede pişer ev fırında?
ev fırınında biraz geç pişer. Normal taş fırınında bir saat, bir buçuk saatte pişiyor. Hani tavalar yoksa normal bir tepside pişirebilirler.
Tamam, o zaman biz taş fırında meşe odunda pişireceğiz.
Evet.
Hemen götürelim.
Götürelim.
Pişirip tadına bakalım bu güzel ortamda. Tokat tavamız fırından çıktı.
Evet.
Şimdi tadına bakacağız. En güzel kısmına geldik programımızın. Ağzı kapalı pişiyor.
Aynen.
Oo, görüntü şahane. Bozmadan bir fotoğrafını çekeceğim ve Instagram'da paylaşacağım bu tarifi. Instagram adresimiz Dünyayı Tadıyorum. YouTube kanalımız Esirgenç T V. Ve artık tadına bakabiliriz. Nasıl yenir bakın. Hemen usulüne uygun yerim. Ekmeğimizi açtık.
Şu şekilde alınır.
Oo.
Eze eze yenilir.
Buyurun buyurun. Beraber şefim, beraber. Eze eze. Kuyruk yağı, tereyağı. Çok güzel bir tat vermiş. Bayıldım.
Tavamızın özelliği kuyruk yağı. Bol kuyruk yağı.
Eline sağlık. Sebzelerle beraber mükemmel bir tat. Mutlaka yapıp denemenizi tavsiye ediyoruz. Sadece kuzu ette değil. İsterseniz tavukla yapın.
Tavukla da olabilir.
İsterseniz danayla yapın.
Yani isteğe bağlı.
Ne bulursanız.
İsteğe bağlı. Yani tavukla, e, danayla, kuzuyla ne bulurlarsa.
Dünyanın tadı Tokat'tan devam ediyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.